Koltuklarınıza kurulun ve tüm heyecanıyla bu maçları izlemeye davet ediyoruz. Şimdi iki ekip de, iki takım da Karsandığı Park'a, Karsandığı Park Arena'ya çıkıyorlar hakemler eşliğinde. Karşılaşmanın ilk düdüğü çalıyor. Çeyrek finalin ilk karşılaşması başlıyor. Şimdi bir pas hatası ve gol! İlk saniye Metehan Kavalcı! Neler oluyor? Daha karşılaşmaya anlatmaya bile başlamamıştım. Metehan Kavalcı'nın baskısı, Emir Demircan'ın büyük hatası. Gol Metehan Kavalcı! Veli'den pas Osman Nuri Çulfa. Yiğit'le paslaştı. Çok iyi orta alanda iyi paslaşma. Ahmet Şahin Kıvrak. Sağ tarafa Ertuğrul'a. Ertuğrul. Arka taraf bomboş. Mükemmel pas. Osman Nuri Çulfa. Bir çalım. Araya bıraktı. Tekrardan Osman Nuri. Mükemmel bir gol. Enfes bir gol. Baskı geldi Alican Güngör. Alican aldı. Alican Güngör. Alican vurdu. Kaleci Samet Alıklı mükemmel kurtardı. Alican Güngör'ün baskısı Samet Alıklı. Arda Altunbaş var orada. Tam penaltısına orta geldi. Bir vuruş ve gol! Adnan Tizer! Karsandığı Park'ın Rio Ferdinand'ı. Terminatörü 3-0 yaptı skoru. Derdi bir heyecanı getirmeye çalışıyoruz. 3-0. Metehan Kavalcı, Osman Nuri Çulfa'nın ve bir de Adnan Tizer'in golleriyle 3-0 önder. Şimdi arka tarafa çekti. Baha Övünç. Tehlikeli bir pozisyon. Muhammed Yapıcı bir şut. Direkten döndü. Mükemmel vurdu Muhammed Yapıcı. Sol taraftan Mavriyan Spor kullandı. Ahmet Öksüz. Orta. Alican Güngör. Alican Güngör vurdu ve gol 4-1. Gol Alican Güngör. Hoş geldin diyor Mavriyan Spor'a Ahmet Öksüz. Metehan Kavalcı. Metehan terse.
Yine aynı dediğim gibi sola.
Şimdi Yiğit Türkmen. Yiğit. Yiğit vurdu. Mükemmel bir gol.
Evet.
Harika bir gol. Enfes bir gol, enfes. 5-1 oldu. Terse Metehan Kavalcı'ya güzel.
Yine
Metehan Kavalcı. Metehan Kavalcı. Metehan Kavalcı. Metehan Kavalcı.
Samet Yıldız'la Yusuf Güney girdi. Bu arada tehlikeli bir pozisyon. Kareye paralel bir gitti. Ba.
İyi geldi sağ.
Çok tehlikeli geldiler. Gerdibispor 2'yi bulacaktı. Şimdi Samet'e doğru Samet Yıldız gidiyor. Samet Yıldız! Samet Yıldız!
Evet.
Oyuna girdi. 7-1 oldu.
Tabii oyunu dışarıdan izlemek, içeride yönetmek kadar kolay değil.
Evet. Alican.
Yine gol.
Samet atladı. Alican Güngör ve 8-1 oldu. Durmuyorlar. Durmak bilmiyorlar. 8-1. Yağmur oldular. Fırtına oldular.
Bakalım.
Bakalım. Bir bakalım.
Gene pozisyonun durumuna göre gene bakalım.
Aynen. Yine Baha geliyor topun başına.
Öyle güvensiz vurursa kalecide o güven olduğu müddetçe kurtarır. Yani öyle güvensiz vurduğu müddetçe kalecideki o güven.
Çizgiyi terk ettin dedi Fatih Kirpi'nin kurtarışında, penaltı kurtarışında Fatih. Yoksa topu çıkarmıştı. Şimdi Baha. Tekrar ediyoruz. Baha. Baha geliyor.
Bu defa buraya atacak gibi.
Baha. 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 Panenka vuruşu ve gol. Baha'nın golüyle durum 8-2 oldu. Harika hareketler, mükemmel de pas Emir Özpolat'tan. Şimdi Mustafa Akçam. Mustafa Akçam arka tarafa bir vuruş ve gol.
Az önceki de bunu yapsaydı ikinci, üçüncü golü de o
Üçüncü gol. MAVRİYAN Spor 8-3 önde ama gol 14 numaralı oyuncudan geliyor.
az önceki pozisyonda yapsaydı bir kopyaydı yani şey olarak. Aynı gol özelliği az önceki pozisyonda da yapabilirlerdi.
Yusuf'un araya attığı pas. Samet Yıldız. Samet bıraktı topu. Yusuf'la Samet bir şut. Samet, Samet, Samet vurdu ve gol. Samet Yıldız. Samet Yıldız. 9-2, 9-3 düzeltiyorum. 9-3. Gol Samet Yıldız. 9-3. Artık normal sürede 90. dakikadayız. Maç bitti. Uzatma ve hakem son düdüğünü çalıyor.
Evet, uzatma kalmadı.
Come to MAVRİYAN Spor yarı finalde.